Tanrı'nın günah işleyen insanlığa merhametle dolan büyük kalbi, insanlığın hem suçlanmadan kurtulup hem de yaşamlarını kendisini hoşnut eder bir şekilde yaşaması için etkili bir plan tasarladı. Tanrı'nın lütfu bütün insanlara sunulmuştur. Tanrı'nın lütuf ve bağışlama sunusu günahın etkilerinin eriştiği yere kadar erişir. Keşke bütün insanlar imanla uzanıp onu minnettarlıkla kabul edenlerinin kalplerini ve yaşamlarını değiştiren bu lütfu alsalardı. Lütuf bize Tanrı'nın isteğini yapmayı öğretir. Lütuf ayaklarımızı dünyasallık yollarından uzaklaştırıp cennet yoluna yöneltir. İlahi lütuf günahkarları kutsallar haline getirir ve şimdi yaşadığımız bu dünyadaki yaşamda bir amaç sağlar. Tanrı'nın iyiliği bizi tövbeye yöneltir. Tanrı'nın hak edilmeyen kayrası olan lütuf, ruhta yoksul olanlara karşılıksız olarak verilir. Lütuf kurtarıcımız İsa Mesih aracılığıyla verilmiştir. Onu gerçekten kabul edenler kurtarılır ve pak kılınır. Lütuf, karanlık ve yok olmakta olan bir dünyada bir kenara ayrılmış olan özel bir halka aittir. İlahi lütfun mucizesini tadanlar, mübarek umudumuzun gerçekleşmesini, Ulu Tanrı ve kurtarıcımız Mesih'in yücelik içinde gelmesini ve Rabbin kendi kutsalları arasında yüceltilmek ve bütün imanlılarda hayranlık uyandırmak üzere geldiği günü bekler.